Çünkü oradaki savunmada şu görüş de hakim. Yani bu Bursa, Antalya, İzmir'i kurtarma işinden şimdilik tehir edin. Kurtardığımız Anadolu'yla ayakta kalmaya bakalım görüşü var. Ve bu ne tembellik, ne korkaklık, estağfurullah, ne de hıyanet. Bu ihtiyatlı bir kurmay görüşüdür. Yani yaptık, bazı şeyleri başarı gösterdik. Onu korumayı bilelim, zamana bırakalım biraz. Mustafa Kemal Paşa bir grupta diyor ki hayır, bu iş Akdeniz'de biter. Yani o gün savaşın ortasında verilmiş bir komuta değil, o plan o. Bu iş Akdeniz'de, yani bugün Ege Denizi dediğimiz yerde biter şimdi. Ondan sonra düşünürüz ilk hedef. Çünkü bu mühim Türkiye'nin yaşaması için, geleceği için. 30 Ağustos bunu kurtarıyor. Yani bu ordu savaşıyor. Hiçbir zaman bunu yok edemezsin. Adeta Metaxas'ın yabancı olarak söylediği şey, söylemiş. Bunların orduları bitti zannediyorsunuz, bir sabah karşınıza çıkar demişti Venizelos'a. François Desprez aynı şeyleri söylüyor yani.